Bir yıllık anlaşma sağlandı. Bu e, süreçte çok konuşulmuştu. Atiba'yla devam edilecek mi edilmeyecek mi? Özellikle yabancı oyuncu kuralının belirleyici olacağı konuşuluyordu.
Hmm.
Hı hı.
E, Atiba'yla her sezon bir para pazarlığı konusu zaten gündeme geliyor. Serdar, sen nasıl yorumluyorsun? Seninle başlayayım.
Şimdi ben de demin e, Çetin Hocam'la birlikte içerideyken o K J'yi gördüm kıpkırmızı böyle. Atiba bir yıl daha Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Ama son beş senede yazın hep o K J'yi gördüm ben. Atiba bir yıl daha Beşiktaş'ta. Biz onu her sene görüyoruz.
Biz özel sohbette ama Atiba ile ilgili başka bir şey söyledik. <laughs> Olmadı o, olmadı.
Biz her sene onu görüyoruz. Ee, ve kaç yaşına kadar oynayacak diye. Ben yıllar önce kendisiyle röportaj yapmıştım. Ee, o sene sözleşmesi bitiyordu galiba. Dedim hani sözleşme uzatacağım mı? Birkaç sene daha oynayacağım mı? kırka kadar oynarım ben demişti. Ama espri yapmıştı o. Hakikaten kırka geldi adam. Ve kırka kadar da oynamış olacak. Buradan da Dünya Kupası'na gidecek. Düşün, Kasım'da Dünya Kupası var. Ee, oynar vallahi oynar.
Gider tek başına gider oynar abi adam yani.
Adam yani her işi yapıyor. İnanılmaz bir performans. Fakat hocam şöyle bir şey var. Mesela meslek desem işte mesleğine e, saygılı bir adamsın. Ne yapıyorsun? İşte çalışıyorsun, kendini geliştiriyorsun falan filan.
Kesinlikle. En çok çalışması <laughs> gereken benim yani, öyle düşünüyorum.
Tabii tabii. Şimdi Atiba da diyor ki, bunu yakın arkadaşlarına soruyor. Ben bu işi nasıl kazanıyorum? Koşarak. Bu işte koşmam lazım. Vücuduma bakıyorum. Sabah erken geliyorum, işte kahvaltıma dikkat ediyorum, beslenmeme dikkat ediyorum, düzenli bir hayatım var. Ekstra çalışmalar yapmak zorundayım ben, bir de artık genç değilim.
Ha.
Ben parayı vücudumla kazanıyorum ve vücuduma bakmak zorundayım diye. Ve hakikaten de bakıyor kendine. Çok da iyi bakıyor.
Kesinlikle işte başarının yolu zaten oradan geçiyor. Çok çalışmak yani.
Çok çalış.
Atiba sanki elli yıldır Beşiktaş'ta oynuyor gibi yazmış Mehmet Bey.
Ya Atiba geldiğinde, Beşiktaş'a ilk geldiğinde e, bu Beşiktaş'taki işte Frankfurt'a gidecek olan Rıdvan on bir yaşındaymış hocam.
Öyle zaten. Kaç?
on, on yaşında mı neymiş? on, ya on ya on bir yaşında. Atiba'nın takım arkadaşı. <laughs> Düşün. Kaç senedir burada Atiba.
Şimdi e, yine e, Beşiktaş'la ilgili bir transfer sorusu Weghorst'la ilgili. Onu konuşmadan bir detayları paylaşalım. E, ne zaman gelecek diye sormuşlar. Herhalde birkaç gün içinde gelmesi bekleniyor değil mi Serdar? E, bu süreç niye uzadı diye sormuşlar. İstersen yanıtlayalım.
Adam her an İstanbul'da çıkabilir ha.
Haberimiz yok, gelmiş olabilir. Yok, mümkün değil öyle şey canım.
Gelmiş olabilir.
Uçakları takip ediyor.
Yakalardık diyorsunuz değil mi? E Muleka fotoğraf paylaşmış.
Uçakları takip ediyor.
Sosyal medya hesabından. Ayağa kalktı millet. Muleka İstanbul'da diye. Meğersem geçen ay İstanbul'da çektirdiği fotoğrafı yeni koyuyormuş.
Evet. Evet. Geçmiştenmiş değil mi?
Öyle. Bizden kaçmaz. Gelse Weghorst'u yakalarız. Ama bence... <laughs> Ya sen bilmiyorsun. Eskiden biz havalimanları...
Senden kaçmaz.
Sen ne diyorsun?
Senden kaçmaz abi.
Eskiden havalimanlarında yatıyorduk biz ya.
Oyuncuyu kaçırmayalım diye.
Biliyorum biliyorum. Futbolcu gelmediği zaman bizi şey yapıyorlardı. Biz bir yerden geldiğimizde abi nereden geliyorsunuz? <laughs> Uçakta kim vardı filan diye.
Size soruyorlar değil mi?
Tabii tabii kim vardı uçakta ne bileyim. <laughs> Bir sürü insan vardı yani. Hiç kimsine kimlik sormadık ya abi siz kimsiniz diye.
Şimdi şöyle detaylara bakıyorum Weghorst'la ilgili. Yıllık iki nokta yedi milyon euro alacak. Ee, özel maddeye göre de Burnley'e e, bir kiralama bedeli ödenmeyecek.
Maç başı da on iki bin beş yüz euro.
Vay be.
Maç başı.
Evet.
Nasıl olur Weghorst? Bir de Cenk Tosun gelecek herhalde.
Vallahi bak şimdi Weghorst'u seyreden çok arkadaşım var. Bilen,
Ekranda da kariyer grafiği var bu arada.
çok iyi takip eden.
Ha.
Ee, Mahmut Hoca da işte o gün söyledi. Mahmut Alparslan teknik direktör, scout tarafı var. Çok iyi bir golcü.
Emmen bak. Nasıl takım ismi bu Emmen?
O şey değil mi? Hollanda takımı tabii.
Hollanda, Hollanda. Heracles, A Z Alkmaar, Wolfsburg,
Hollanda.
O Wolfsburg performansı müthiş.
Burnley.
Dolayısıyla bence burada tabii iş yapar. Bu ligde rahatlıkla iş yapar da. Şimdi aklıma ne geliyor biliyor musun? Ya bu Batshuayi yani bir şey olmasa Chelsea alır mıydı? Adam Lukaku'nun yedeği. Belçika milli takımın golcüsü denildi.
Dendi.
Şanssızlık işte adam atamadı girdiği pozisyonların çoğunu. Şimdi biz de kağıt üzerinde konuşuyoruz Weghorst'u. Normal bildiğimiz Weghorst gibi oynasa. Mario Gomez geldiğinde kimse Mario Gomez'den böyle bir performans beklemiyordu. Hatta dediler ki e, bitmiş adamı aldılar Fiorentina'nın bile oynatmadığı aldılar.
Evet.
Buradan Şenol Güneş adamı Alman milli takımına gönderdi.
Beşiktaşlara bir mesaj verelim o zaman. Gelen oyuncuları kötüle, kötüle,
Abi Ribery.
Ribery evet.
gelen oyuncular kötülensin. Şimdi geçmişe gidelim. Mario Gomez'den beklenmiyordu. Demba Ba Beşiktaş'a ilk gelişinde müzmin sakat dendi. Abubakar'ın gelişinde ikinci gelişi.
İkinci gel ilk gelişinde de ikinci gelişinde de.
İlk gelişi soru işaretiydi. İkinci gelişinde zaten sakat dendi.
Aynen öyle.
Beşiktaş'ta kime sakat, kötü deniyorsa onlar iş yapıyor.
Negredo'dan çok büyük bir beklenti vardı.
Hı.
Olmadı. Bak Negredo'da.
Bak tam destekleyici.
Hugo Almeida'dan da öyle bir beklenti vardı. Yani Hugo Almeida yani keçi boynuzu tadında gitti.
Olmadı. Fark yaratmadı yani. E, sevildi ama o farkı
Öyle bir tat bıraktı.
Bir ara
O farkı.
yaratamadı.
Ribery geldi. Ribery. Ribery'yi burada metrobüste filan çektiler lan bu ne hale gelmiş filan diye.
Ribery'e büyük, büyük haksızlık yapıldı.
Adam Ribery gittikten <laughs> o da benzeriymiş zaten ya.
Tabii.
<laughs> Ama gitti neler yaptı Ribery.
Tabii.
Kesinlikle.
Ya neler yaptı ama adam ya.
Beklentisi az olan oyuncular evet enteresan bir şekilde.
Atiba Beşiktaş'a geldiğinde aynıydı. kırk yaşında da aynı. Yaşlanmıyor mu bu adam demiş Fatih Bey. Trabzon Araklı'dan selamlar.
Kilo aynı.
Araklı'ya da selamlar.
Araklı'ya selamlar.
Trabzon'umuza selamlar. Karadeniz'imize selamlar.
Bütün Türkiye'ye, bütün dünya.
Türkiye'mize. Tabii bütün onu başta söyledik zaten.
Bu arada bizi Amerika'dan da çok izleyen var. Birazdan onlardan da mesaj gelir. Çünkü bu saatlerde
Brooklyn'li postacı var mı?
Kim?
birazdan gelir. O radyodan
Brooklyn'li postacı var bir tane.
Orada bir ima var gibi.
çalışırken,
Trabzonlu.
Öyle mi?
Tabii.
evet çalışırken bizi dinliyor radyodan.
Aa.
Ee, evet postacılık
Brooklyn'de
Postacı.
yapıyor.
harika.
Yusuf Bey.
Brooklyn severiz Brooklyn'i çok.
Bisikletle geziyor.
<laughs> Biz de bazen
Kanada'dan Hakan var. Hakan Bey.
Şimdi evet Hakan Bey, şimdi sakallar kesilecek mi diye bir soru gelmiş. Gözüme o takıldı.
Ya ben sakalları keseceğim aslında. Şimdi bizim hep bunu bilen bilir zaten. Hani oyuncunun yüzü kendinin değildir. Nasıl bir rol, ne oynayacaksan, nasıl bir karakter düşünülmüşse ona bürünüyorsun hemen. Fakat ben bu filmi ha bugün ha yarın çekeriz diye sakalı bıraktım. Yani sakalı bırakmak uzun sürüyor. Kesmek otuz saniye. Dolayısıyla tabii ki filmi çektikten sonra keseceğim. Birkaç film çekeceğiz. Onlar da muhakkak sakal olmayacak. Ama ara, o arada birkaç arkadaşımın filmine gittim. Yakında göreceksiniz, onlar çıkacaktır piyasaya. E, konuk olarak gittim işte. Böyle bir iki sahne filan. Onların hepsinde sakallı olmak zorunda olduğum için, daha doğrusu ben kesmedim yani. Böyle bir garip şekillere soktum işte. Şöyle bağladık, böyle yaptık, böyle <laughs> ördüler bir şeyler. Ama çok değişik karakterler çıktı ama ortaya.
Aa, senin bağladığın var, doğru.
Yani çok tip daha doğrusu. Çok değişik tipler çıktı ortaya. Bakalım. Yani bu filmi bir çekelim, ondan sonra keseceğiz tabii.
Ufaklık peki,
Hiç beni sakalsız görmedi. Şimdi onu söyleyecektim. üç yaşına gelecek.
onu merak ediyorum.
Çocuk Eylül'de üç yaşında olacak. Daha beni hiç sakalsız görmedi.
Çocuklar genelde sakallı sevmezler.
Evet.
Yani babalarını hoşlanmazlar, rahatsız olurlar.
Evet. E çocuk alıştı, diyor ki demek ki böyle herhalde diyor. <laughs> Hiç görmedi çünkü.
Bu sefer kestiğinde tepki gelebilir yani.
Ya şimdi biraz büyüdü. Yani artık böyle aklı kesiyor. Bayağı acayip cümleler kuruyor. Biz cevap veremiyoruz filan. Herhalde çok şaşıracağını zannetmiyorum ama o tepkisini çekeceğim.
E, eski filmleri bari göster bari de.
O tepkisini çekeceğim onun. Yani onu onu çekeceğim.
Evet.
Kesinlikle çekeceğim. Kaçırmak istemiyorum. Sakalı kestiğimde evet.
Kesin, kesinlikle. Şimdi Beşiktaş'tan bir haberimiz daha var.
Bakalım ne tepki verecek.
Onu da paylaşalım Muleka ile ilgili. Ee, burada da izledik Kasımpaşa'da Standard Liège'in oyuncusu. Ee, önemli bir aşama kaydetti siyah beyazlı ekip bu transferde. Gelin bir ayrıntılara bakalım.